Arkadaşlar merhabalar. Kanalımıza Galactic Legends'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle Mortis'in son bölümü olan Mortis Hayaletleri bölümü hakkında konuşacağız. Yani 3. sezon 17. bölüm. Bu bölüm zaten bu serinin belki de en önemli bölümü. Çünkü burada geleceğe dair bazı vision'lar göreceğiz. Anakin hakkında farklı farklı şeyler öğreneceğiz. Yani Mortis bölümlerini bu bölümde sonlandıracağız ama Clone Wars serimiz devam edecek. Yine Clone Wars'tan önemli gördüğümüz bölümleri konuşmaya, anlatmaya, derinlemesine analiz etmeye devam edeceğiz. Lafı fazla uzatmadan yavaş yavaş yeni bölüme başlayalım. Bölümün başlangıcında Anakin, Ahsoka ve Obi-Wan gemilerine dönmüşler ve gemiyi tamir etmenin yolunu arıyor Ahsoka. Bu sırada Obi-Wan ve Anakin de yapmaları gereken bir sonraki hamlenin ne olduğu konusunda tartışıyorlar ama her zamanki gibi anlaşamıyorlar. Yani sana karşı ne yapmaları gerektiği konusunu tartışıyorlar. Bu tartışmaların sonunda Anakin diyor ki ben bu gezegende kız kardeş öldü. Yani gücün iyi tarafı gitti. Denge bozuldu. Bu sebeple gidip babayla konuşmalıyım. Eğer ben babayla konuşmazsam burada yaşanılan şeyler hayatım boyunca bana musallat olur. Bu sebeple Anakin babayla konuşmaya gider. Bu sırada diğer sahnede babayı görüyoruz. Baba kızını gömüyor. Kızını da tabii ellerin arasında o hançeri koyuyor. Kızım beni affet, ben geleceği değiştirebileceğini sanan yaşlı bir salağım, ahmağım gibisinden bir şey söylüyor. Şimdi sen de gittin ve her şey bitti diyor. Bu sırada Anakin babanın yanına geliyor ve baba Anakin'e diyor ki şimdiye kadar gitmiş olmanız lazımdı diyor. Anakin'e diyor ki gitmek isterdik ama gemimizin tamirata ihtiyacı var, onunla uğraşıyoruz. Baba Anakin'i tekrardan uyarıyor ve diyor ki oğlumu sakın hafife alma. O bir şekilde bir şeyler yapacak ve o geminizi alıp bu gezegenden çıkacak. Eğer bu gezegenden çıkarsa bütün galaksiye dehşet ve kötülük getirecek. Ve sen buradayken bunun için seni kullanacak. Anakin de peki sen ne yapacaksın diyor babaya. Baba da diyor ki zaten ne yaptıysam ben böyle yaptığım için bu sonuç ortaya çıktı. Kızım öldü ve evren çok büyük bir tehdit altında diyor. Ve bu sebeple onu öldürmeliyim diyor. Anakin de tabii sen yani O senden çok daha fazla güçlü. Güçlerimizi birleştirelim, bir şey yapacaksak beraber yapalım diyor. Baba bu teklifi reddediyor. Buradan sonra ne olacağına güç karar verecek diyor. Bu gezegende güç çok kuvvetli ve o ne isterse o olacak. Artık bu senin kaderinle ilgili değil diyor Anakin'e. Sen şimdi gitmelisin ve gittiğinde, sorduğunda ne yapman gerektiğini bulacaksın diyor. Yani ne soracak, ne yapacak onu da Anakin bilmiyor. Ama tabii ki çıkıyor yola. Ve kendisi düz yolda yürürken Anakin Qui-Gon Jinn'e rastlıyor. Qui-Gon Anakin'e diyor ki güçlenmişsin, kuvvetlenmişsin, aynı tahmin ettiğim gibi. Anakin şok oluyor. Tam o sırada Qui-gon seçilmiş kişi olduğuna inanıyor musun diye soruyor. Anakin de diyor ki yani ben bunu nereden bilebilirim? Ardından Qui-gon bu soruya kendisi cevap veriyor ve diyor ki ben sana bildiğimi söyleyeyim. İnanıyorum ki sen güce dengeyi getireceksin. Şeytanlarınla yüzleşecek ve evreni kurtaracaksın diyor. Anakin hemen bunun ardından peki buradaki San'ı ne yapacağım? Şu an onu burada bırakıp gitmeli miyim yoksa onu öldürmeli miyim? Buna da cevap ver diyor Qui-gon. Ve Qui-Gon'un cevabı ikisi de değil. Daha derine bak, başka bir yol bulacaksın diyor. Yani baba da bu minvalde konuştu, Qui-gon da bu minvalde konuştu. Tabii yani enteresan, daha derine bak, daha işte içgüdülerine güven tarzında konuşuyor ikisi de. Son olarak Qui-gon diyor ki buraya çok uzak olmayan bir yerde karanlık tarafın çok güçlü olduğu bir yer var. Oraya gitmelisin diyor. Son olarak da diyor ki eğitimini unutma, içgüdülerine güven ve yok oluyor. Bir diğer sahnede de Anakin ve Anakin diyorum, Ahsoka ve Obi-Wan'ı diyoruz. Obi-Wan Ahsoka'ya süreci hızlandırmasını söylüyor ve bir şekilde buradan en hızlı şekilde çıkmamız lazım. Çünkü vaktimiz her geçen dakika daha da daralıyor diyor. Tam gemiden çıktığı sırada Obi-Wan babayla karşılaşıyor. Babaya Anakin'in nerede olduğunu soruyor. Baba da rehberlik için bana geldi. Ama karar noktasında seçimi yapabilecek kişi sadece o. Ve ne seçimi yapacağına güç karar verecek diyor. Obi-Wan tabi durumdan biraz işkilleniyor ve Anakin'in nereye gittiğini soruyor. Baba da diyor ki karanlık tarafın kuyusuna. Biz de bu sırada diğer sahnede Anakin'in bir yerlere doğru yolculuk ettiğini görüyoruz. Gerçekten derinlerde bir yere gidiyor. Ardından lavların içinde bir yerde duruyor ve San çıka geliyor. Hoş geldin diyor Anakin'e. Sanırım bir yanlış anlaşılma oldu. Biz düşman olmak zorunda değiliz diyor San.
Anakin de tabii ki çok öfkeli ve diyor ki sen kız kardeşini öldürdün ve ben seni durdurmak zorundayım. Anakin tam ışın kılıcını çekiyor ve diğer sahneye geçiyoruz. Diğer sahnede de Obi-Wan var. Baba Obi-Wan'a diyor ki şu an Anakin oğlunla birlikte bu gezegenin derinliklerinde bütün karanlığın aktığı bir yer var. Oradalar diyor. Tabii Obi-Wan da diyor ki hemen ben oraya gideceğim. Zaten en başında burada olmamam, Anakin'in yanında olmam lazımdı diyor. Baba biraz karşı çıkıyor, işte müdahale edemezsin diyor ama Obi-Wan direkt motorla birlikte yola çıkıyor. Ahsoka'ya da diyor ki gemiye göz kulak ol, ben Anakin'i bulmaya gidiyorum. Ve San ve Anakin'in sahnesine geri dönüyoruz. En son Anakin ışın kılıcı çekmişti. San işte burada bu tarz aletlerin hiçbir hükmü yoktur diyerekten Anakin'in elindeki ışın kılıcını kapatıp kendi eline alıyor. Ve senin için bir hediyem var diyor. Bunu seveceğine eminim, bunu gerçekten seveceksin diye devam ediyor. Ve diyor ki ya sana geleceği gösterebilseydim. Ardından geleceği Anakin'e göstermeye başlıyor ve Anakin burada sürekli hayır olamaz, bu mümkün değil gibi şeyler söylüyor. Burada birden fazla karakteri görüyor, Obi-Wan'ı görüyor, Padme'yi görüyor, Youngling'leri görüyor. Yani burada Revenge of the Sith filminin o meşhur Order 66 ve sonrasındaki bütün her şeyi görüyor diyebiliriz. Ardından gezegen patlaması gibi şeyleri görüyor. Yani Death Star inşa ediliyor, onları görüyor. Ve tam dizlerinin üzerinde yatmış, yukarıya doğru hayır diye bağırırken onun üstünde bir Darth Vader silüeti görüyoruz. Yani belki de Clone Wars'un 7-8 sezonluk serinin, dizinin en çarpıcı anı olabilir. Yani inanılır gibi değil. Çok epik bir andı gerçekten. Tabi bu sırada arkada çalan Darth Vader müziğini de kayıtlara geçelim. Anakin sana diyor ki yani böyle kötü şeyler yapacağım. San'ın cevabı yani bu olabilir ama seçim senin elinde. Çünkü gelecek doğası gereği değiştirilebilir diyor. Bana katıl ve bu vision'larda, bu görülerde gördüğün imparatoru yok edelim diyor. Ve bu sayede galaksiye yayılmış olan bütün kötülüğü, bütün kargaşayı, kaosu bitirebiliriz diyor. Anakin barış getirecek miyiz diye soruyor. O da diyor ki tabii ki.
Ve San Anakin'in ışın kılıcını ona geri veriyor. Bir diğer sahnede Ahsoka'nın birilerine radyo sinyalleri aracılığıyla yardım çağrısı yolladığını görüyoruz. Hemen ardından Obi-Wan'ın sahnesine geçiyoruz. O da yana yakıla Anakin'i arıyor tabii ki. Ve Anakin'i buluyor ama gördüğü Anakin biraz garip bir Anakin. Obi-Wan direkt Anakin iyi misin diyor. Anakin'in cevabı ise planlarda bazı değişiklikler oldu yönünde. Ve Obi-Wan'ın geldiği motoru direkt lavların içine atıyor. Klon savaşını bitirmek için ne yapmam gerektiğini asla anlamayacaksın. Beni durdurmaya çalışacaksın diyor Anakin Obi-Wan'a. Tam bu sırada San geliyor ve Obi-Wan'a yıldırım atıp bir köşeye fırlatıyorlar. Obi-Wan diyor ki Anakin neden bunu yaptın? Anakin cevabı ise özür dilerim kusura bakma ama barışın önünde duracak olanların Jedi'lar olduğunu gördüm. Ardından Anakin bir motora atlayıp oradan gidiyor. San da Obi-Wan'a diyor ki o artık benim diyor. O da o kuş gibi, yani o yaratığa dönüşüyor, oradan uçarak gidiyor. Hemen ardından Obi-Wan'ın Ahsoka'ya seslendiğini duyuyoruz. Telsiz aracılığıyla. Anakin'le San'ın birleştiğinden bahsediyor ve bu sebeple gemiyi etkisiz hale getirmesini emrediyor. Çünkü yani bunlar artık bir arada olduğu için direkt gemiye gelirler. Gemiye binerler ve direkt o gezegenden çıkarlar. Bunun engellenmesi lazım. Obi-Wan da bunu istiyor Ahsoka'dan. Tam Ahsoka tamam dediği sırada Anakin gemiye geliyor. Ahsoka bu fırsattan istifade bir şekilde gemiyi bozuyor veya gemiden bir parça alıyor. Anakin'i atlatıyor ve Anakin'in geldiği motora atlayıp kaçıyor. Anakin de Ahsoka Ahsoka deyip sinirli sinirli etrafa bakıyor. Ahsoka Obi-Wan'ı ararken Obi-Wan da o bulunduğu delikten yukarıya doğru çıkmaya başlıyor. Tam bu sırada Ahsoka geliyor yanına. Obi-Wan Ahsoka'nın getirdiği motora atlıyor. Ahsoka da elindeki bir parçaya gösteriyor ve uzay mekiğimiz bu parça olmadan hareket edemez diyor. Sonra Anakin ve San'ın geminin önünde konuşmasını görüyoruz. Anakin kimseyle irtibat kuramadığından bahsediyor. Ama ustasının, daha doğrusu eski ustam diyor. Eski ustam bir şekilde beni durdurmaya çalışacaktır. Eğer babayla birlikte olursa zorlayıcı bir rakip olabilir onlar diyor. San da diyor ki sen burada kal, bir şekilde bu olayları kendi lehimize çevirmeliyiz diyor. Ve o uçan yaratığa dönüşüp oradan uzaklaşıyor San. San gittiği sırada da baba Anakin'in yanına geliyor ve diyor ki sana ne gösterdi? Anakin de Vision'da gördüklerinden bahsediyor ve bunların olmasına izin veremem diyor.
Baba da cevap veriyor ve sen de bu sebeple ona mı katıldın diyor. Ardından baba eğer denge olacaksa gördüğün şey unutulmalı diyor ve Anakin'in üzerinde force kullanarak gördüğü şeyleri unutturuyor. Anakin de bayılıp yere düşüyor. Yani bunun önemini hiçbir şekilde size aktaramam. Şu babanın şu yaptığı bütün Star Wars evrenini değiştiren bir hareket. Yani biraz düşününce bunun ne demek olduğunu çok iyi anlarsınız. Bu sırada San kız kardeşinin mezarına geliyor ve diyor ki şu hayatta sevdiğim tek kişi sendin diyor ve burada gerçekten üzgünmüş gibi de duruyor. Ardından babanın kızın ellerinin arasına koyduğu bıçağı San alıyor. Yani o bıçak zaten oradaki 3 kişinin öldürülmesinin tek yolu o bıçak. O bıçak kullanılacak ki oradaki kişiler ölsün. San da bunu alıyor ki amacı büyük ihtimalle babayı öldürmek. Bir sonraki sahnede Anakin'i ve babayı görüyoruz. Anakin uyanıyor. Neredeyim ben diye soruyor. Seni manastırıma getirdim. Çünkü benim oğlum yani San zamanın kurallarını çiğnedi. Sana görmemen gereken şeyleri gösterdi. Anakin de tabii ki ben hiçbir şey hatırlamıyorum diyor. Çünkü baba o anları sildi Anakin'in hafızasından. Ahsoka ve Obi-Wan da oraya geliyorlar. Anakin diyor ki San'ı yani oğlu durdurmalıyız. Baba diyor ki çok az zamanımız var, senin bir şansın olacak. Ne yapman gerektiğini biliyorsun diyor ve bu sırada San geliyor. Baba oğluna diyor ki sana bunu son kez söylüyorum. Burayı bırakma, buradan gitme oğlum diyor. Oğul da tabii ki ciddiye almıyor ve diyor ki senin beni burada tutacak gücün yok ihtiyar. Şimdiye kadar anlamış olmalıydın çünkü bu gezegen benim kaderim değil diyor. Babanın cevabı ise şu: yapacağın şey bütün gezegenin yok olmasına sebep olacak. Sana yalvarıyorum, kendine hakim ol ve kal. Oğul ben bunu yapamam diyor ve ardından babanın da cevabı şu oluyor. O zaman bu yaşanacak diyor. Seni seviyorum oğlum diyor. Ardından önce Anakin, ardından Ahsoka ve Obi-Wan sana saldırıyor. Tabii ki sonuç ne? Hüsran. Bu sırada baba oğlunun yan cebinde bulunan o bıçağı kendine çekiyor. San da onunla dalga geçiyor. Diyor ki yani sen gerçekten şimdi beni mi öldüreceksin diyor. Baba diyor ki karanlık tarafa karşı koyabileceğini umdum. Ama artık geri dönüşü yok diyor ve bıçağı kendine saplıyor baba.
Yani inanılır gibi değil. Bıçağı kendine saplıyor ve ölüyor baba. Oğul tabii ki çok üzülüyor ve sinirleniyor bu duruma. Hiçbir şekilde kabullenemiyor. Böyle olmaması gerekiyordu diyor. Baba da tam ölmeye yakın diyor ki tam aksine bu şekilde olması gerekiyordu. Sen ve ben birbirimize bağlıyız ve senin gücün benden geçiyor diyor baba oğluna. Bu şekilde senin gücünü alacağım. İçinde iyilik olduğunu biliyorum diyor. Oğul da ölme diyor. Baba ölme diyor. Bu sırada baba ve oğul birbirlerine sarılırken Anakin arkadan geliyor ve ışın kılıcını oğula yani sana saplıyor. Oğul da tam bu sırada ölüyor yani. Anakin diyor ki artık bitti. Baba diyor ki şimdi ölüyorum ama artık senin oynadığın rolü biliyorum diyor Anakin'e. Anakin de benim oynadığım rol ne diyor. Babanın cevabı sen seçilmiş kişisin. Sen bu dünyaya dengeyi getirdin. Bu yolda kal ve böyle devam edersen galaksi içinde aynısını yapacaksın diyor. Ama kalbine dikkat etmelisin diyor ve baba da orada ölüyor. Ve bedeni yok oluyor direkt, sadece kıyafetleri kalıyor, bedeni tamamen yok oluyor. Ve gezegen bir nevi parçalanmaya başlıyor. Orada kızın evinin üstünde bir beyaz pırlanta gibi bir şey vardı. O patlıyor. Onun patlamasıyla beyaz bir hüzme oluşuyor. Ardından Anakin, Ahsoka ve Obi-Wan gemilerinde uyanıyorlar. Ve hologramda klonlardan biri görünüyor. Onlardan biri dediğim de Rex zaten en çok bilinen klon olabilir. Anakin beni duyabiliyor musun diyor. Kaçtı birbirlerinin duyduklarından emin oluyorlar. Rex diyor ki bir anlık size ulaşamadık ve endişelendik diyor. Anakin de diyor ki biz bir andan çok daha fazlasında burada değildik diyor. Tabii ki Rex'i buna inandıramıyor. Yani Rex diyor ki bir anlık yoktunuz sadece, biraz endişelendik ama şimdi tekrar varsınız diyor. Burada bir anlaşamıyorlar. <laughs> Zaten sana anlatsak da bize inanmazsın diyor Rex'e. Tamam diyor, geliyoruz diyor ve bölüm burada bitiyor arkadaşlar. Yani biz de Mortis Tanrıları üçlemesinin sonuna gelmiş oluyoruz. Şimdi arkadaşlar en önemli yerden başlayalım. San'ın Anakin'e gösterdiği şey. Anakin'e geleceği gösterdiğini söylüyordu. Biz de bu sahneyi görüyorduk. Yani bütün konuşmaya zaten bunu ayıracağım diyebilirim.
Bunun ne kadar önemli olduğunu gerçekten San orada Anakin'e geleceği gösteriyor. Geleceği gösterdiğinde de Anakin sana katılıyor. Yani karanlık tarafa katılıyor ki olanları engellemek için. Bu da çok önemli. Böyle şeyler olmasın, benim dostlarım, sevdiklerim acı çekmesin diye ben karanlık tarafa da geçerim. Eğer bunu engelleyeceksem mentaliyle. Bunu diyor Anakin. Ve Anakin'in gördüğü her şey gerçek oluyor. Gerçekten Darth Vader oluyor. İmparator adlı kişi başa geliyor ve galaksinin altını üstüne getiriyor ve Anakin bütün sevdiklerini de kaybediyor. Ve asıl burada aslında her şeyin seyrini değiştiren olay babanın Anakin'in hafızasını silmesi. Oğul Anakin'e gelecekte olacağı kişiyi gösteriyor ve baba, aslında babanın yaptığı çok tartışılacak bir şey. Belki de Anakin orada kalsa ve sana katılsa bir noktada bu olaylar olmayabilirdi. Yani bunun üzerine deli dehşet senaryolar yazabilirsiniz. Ama baba orada olan olaya çok net bir müdahalede bulunuyor. Anakin'e gördüklerini unutturuyor ve maalesef San'ın Anakin'e gösterdiği her şey gerçek oluyor. Yani bir şeyi düşünsenize, Anakin olacak olan şeylerin farkında ve bu sebeple sana katılmış, karanlık tarafa katılmış ama amacı o tarafta iyiliği getirmek. Yani burada yine şunu da görüyoruz. Yani Anakin hemen kendini feda ediyor. Anında kendi gerekirse ben kötü olurum diyor. Karanlık tarafa geçiyor ama bunlar yaşanmasın diyor. Bu gerçekten çok önemli. Tabi San'ın tarafına geçince iyi şeyler mi olacak? O da tartışılır. Ama bu olmasın diye kendini feda ediyor bu adam. Anakin Skywalker. Bir diğer çok önemli nokta da şu. Baba tam ölecekken Anakin'e diyor ki ben şunu anladım. Sen seçilmiş kişisin ve günün birinde bu evrene, bu galaksiye dengeyi getireceksin diyor. Aslında dengenin nerede bozulduğu sorusu da burada cevaplanıyor bir nevi. Denge Clone Wars döneminde kızın ölümüyle bozuluyor. İyi taraf, yani aydınlık taraf ölüyor ve denge bozuluyor. Ardından karanlık taraf ve bunları dengeleyen baba ölüyor. Zaten sonrasında gezegende olanları, evrende olanları hepimiz biliyoruz. Yani şunu görmenizi istiyorum arkadaşlar. Yani burada bir Anakin Skywalker'a bir seçilmiş kişi diyoruz ama niye diyoruz? Bunun altı özellikle bu 3 bölümle o kadar iyi doldurulmuş ki. Yani inanılır gibi değil. Ya bunu yazan kimse, şu an ismini hatırlamıyorum ama işin başlarında olan bir kişi de Dave Filoni.
Ama tam burayı yazan o mu emin değilim. Elbette ki en tepede George Lucas. Yani o vizyonu bir düşünün. Ortaya bir karakter çıkartıyorlar Anakin Skywalker diye ve ona seçilmiş kişi diyorlar. Ama seçilmiş kişi, yani neden seçilmiş kişinin bütün cevaplarını biz bu 3 bölümde çok iyi bir şekilde alıyoruz. Gerek Anakin'in hem son'ı hem kızı hem son'ı hem daughter'a diz çöktürmesi olsun, hem kendisini feda edip evreni kurtarmayı göze almış olması olsun, hem de asla sevdiklerini yarı yolda bırakmaması olsun. Yani zaten bir kişi nasıl seçilmiş kişi olur? Yani budur. Anakin zaten Force anlamında çok kuvvetli. Yani bunu herkes biliyor. Zaten çocuk, yani Anakin direkt Force tarafından dünyaya getirilen bir şey yani. Bu çok net. Hani bu bölümlerde de görüyoruz ki kimseyi yarı yolda bırakmak istemiyor. Orada San Ahsoka'yı ele geçiriyor, gidiyor onu kurtarıyor. Ben diyor ne olursa olsun Ahsoka'yı onunla yalnız bırakamam. Ahsoka ona karşı çok güçsüz kalır. Karşı koyamaz diyor. Yani böyle bir adamdan bahsediyoruz. Adam gibi adam Anakin Skywalker tabii ki. Yani ya gerçekten zaten benim için yeri çok ayrıdır. Ama eğer ki bu bölümleri izlerseniz Anakin Skywalker'a dair ikinci bir aydınlanma yaşarsınız. Bunu samimiyetle söylüyorum. Ekstra olarak bir dipnot geçeceğim. Burada baba oğluna ölürken şöyle bir laf ediyor. Diyor ki senin gücün benden geçiyor. Eğer ben ölürsem sen de güçsüz olursun diyor. Bu da Force'u anlamak anlamında. Yani bu Force'un tepesinde olan üç kişi. Baba, oğul, kız. Bunları anlamak anlamında çok önemli. Bunu da bilin diye söylüyorum. Onun haricinde zaten Anakin Skywalker anlatmaya gerçekten gerek yok. Yani bu adam bambaşka bir şey yani. Yani şeyi konuşabiliriz işte baba Anakin'in hafızasını silmeseydi ne olurdu? Anakin sana katılsaydı ne olurdu? Yani bunlar üzerinden bile neler neler ekleriz. Yani Star Wars'un güncel haline bakarsak da ortaya birini atıyorlar. Diyorlar ki ha işte alın. Bu seçilmiş kişi. Niye? Öyle. Yani şu anki Star Wars'un halinden konuşmaya gerek yok. Biz şu an elimizde olan külliyatın önce bir farkına varalım. Neyin ne olduğunu farkına varalım. Yani görüyorsunuz Clone Wars çizgi dizi dersiniz geçersiniz ama gerçekten içinde inanılmaz olaylar barındırıyor. Biz de bu bölümle birlikte Clone Wars'ta Mortis Tanrıları üçlememizin sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yeni bir dizi başlıyor bildiğiniz üzere, Skeleton Crew. Onun videolarıyla devam edeceğiz gibi duruyor. Ardından tabii ki biz Clone Wars'a döneceğiz geri. Şimdilik bizden bu kadar. Önümüzdeki hafta dediğim gibi Skeleton Crew ilk iki bölümün incelemesiyle gelecektir. Ona emin olabilirsin. Hatta çıktığı gün ben direkt videoyu yapmayı planlıyorum. Umarım yetişir. Yetişeceğini de düşünüyorum zaten.
Geçici süreyle sizlere veda ediyoruz. Şimdilik bizden bu kadar. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Güç sizinle olsun. May the force be with you.